Herkese merhaba arkadaşlar. Hakan Sapmaz Show'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Doğa Manisalı.
Merhaba arkadaşlar.
Doğa hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, iyi olmaya çalışıyoruz. Sizler nasılsınız?
İyiyiz.
<laughs>
Neler yapıyorsun?
Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Aylardır yatıyorum.
Pandemi.
Aynen. Yani hatta bir senedir falan düzenli olarak yatıyorum.
Pandemi var.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Arada kalkındır.
Arada <laughs> kalkıyorum, arada bir oradan kalkıp başka bir yere yatıyorum.
<laughs> Peki pandemi olmasa neler yapmak isterdin?
Pandemi olmasaydı muhtemelen kulübe devam ederdim. Çünkü bu sezon oynamıyorum.
Şutörsün.
Aynen.
Futbol tabiriyle o forvet.
Evet. Diğer adı da kısa forvet zaten.
Buldun atıyorsun. Buldun atıyorsun. Kısa forvet.
3 numara. Aynen.
Nerede oynuyordun?
En son Bayraklı'da oynuyordum.
İzmir Bayraklı.
Aynen. İzmir'deydim.
Maaş ne kadar? <laughs>
<laughs> O çok değişken.
Maç başına mı yoksa
Maç başına artı normal maaşın da var. Bu şey gibi kiralanma parası gibi. Onu aya bölüyorsun gibi düşün.
aya bölüyorsun?
Aynen.
Aylık alıyorsun yani.
Aylık alıyorsun. Üstüne maç başı prim, cart curt toplanıyor falan alıyorsun.
Futboldaki gibi gol mesela gol sayısına göre sayı sayısı da var mı?
Var.
Allah Allah. Güzel.
Ama öyle çok büyük bir meblağ değil. Belki yani düşünüldüğü gibi değil.
Hmm.
Herkes şey diyor çünkü çok kazanıyorsunuz. O iyisin ha, basketçisin falan. Ama öyle bir dünya yok yani.
Seviyor musun peki?
Seviyorum ama değmiyor.
Yani bir tık ileri gidilmiyor.
Yani gidilmiyor aslında, evet. Çevren yoksa ya da şey gibi değilsen hani gerçekten yapıyorsan bu sporu gidersin ama çok bir beklentin yoksa boşuna uğraşıyorsun. Yani sadece çıkıyorsun, oynuyorsun, maç bitiyor falan, normal hayatına dönüyor.
Paranı alıyor.
Yani paranı alıyorsun, yoluna bakıyorsun gibi bir şey. Ama yok yani.
Seni tanımlamak için insanların kullanabileceği tanımlar nelerdir sana göre?
Bence benim çevremdeki insanlar ben de şunu görüyor. Ben kendimi de böyle görüyorum. Ben çok uyumlu bir insanım. Böyle olduğunu düşünüyorum en azından.
Yani düzenli.
Ya şey, herkesle anlaşabilirim. Yani hiç tanımadığım birinin yanına götürdüklerinde de hani şey yapmam.
Muhabbetin gerçekten sardı. Sen ilk tanıştığında muhabbetin sardı yani.
Ya bunu sarar sarmaz o değişiyor ama uyumlu bir insanım.
Evet.
Böyle tanımlanırım yani.
Geçmişte maruz kaldığın itiraflar neler var mı?
Evet. Küfretmek serbest.
Yani
<laughs> Ona göre yükseleceğim çünkü.
yok kanka şey normal isim verme.
İsim vermeyeceğim için şahsa küfür sayılmaz aslında bu.
Tamam sen bilirsin.
Şimdi arkadaşlar bir gün ben 6. sınıfa giderken Altınoluk'a, evet yani kaç 13 12 yaşında 13 yaşında falan oluyorsunuz.
6'ya giderken. Evet.
Altınoluk'a taşındığımızın ikinci senesi 5. sınıfta geldim ben. 6. sınıfta da şöyle bir şey oldu. Benim bir sevgilim vardı. Sevgilim olmuştu ya da sevgili zannettik. Çünkü 13 yaşındasın. Yani ne kadar sevgili olabilirsin?
Arada kanka aşk muhabbeti yok değil mi? Kanka aşk muhabbeti.
Ha? Ya o zaman öyle bir şey gibi düşün. 13 yaşındasın yani ne kadar sevgilin olabilir ki?
Ama samimisiniz yani.
Ya aynen. Hani sorduklarında manitam diyorsun o zaman.
Samimiyetlik var.
13 yaşındasın çünkü.
Evet.
Sonra o da benden 2 yaş büyüktü.
Hmm.
8'e gidiyordu o zaman. Ve şey oldu. Bunun eski sevgilileri bize şey dediler. Daha doğrusu bana şöyle dediler. O beni pazarlıyormuş.
Nasıl yani?
Bildiğin. O benim sevgilim ve sevgilim beni pazarlıyor.
İnsanların ön yargısı, ön yargısı yani.
Ve ben 13 yaşındayım. Ya bu ön yargı değil, tamamen saf böyle saçma sapan bir şey.
Yan
İddia.
İddia.
Kimse inanmaz yani buna, anladın mı?
İnanılmaz.
15 yani 15-16 yaşındaki bir adamın 13 yaşındaki bir kızı pazarlama ihtimali ne kadar yüksek abi?
Peki sana sorsalardı hani senden 2 yaş büyük neden böyle hani sevgilisiniz diye gibisini sorsalardı sana.
Size ne kardeşim, seviyorum derdim yani o zaman. <laughs> Sorsalardı ki şöyleydi o dönem.
Yani, değil mi?
İşte toplanalım, sıkıştıralım, dövelim mevzusu çok dönüyordu o zamanlarda. İşte kaç sene önce yani 7-8 sene önce. Ve kimse şey değildi hani gelip de sana sormuyor nasıl bir şey olduğunu ya da ne olduğunu. Kimse doğrusunu öğrenmeye çalışmıyor çünkü belli bir topluluk, belli bir kalabalık var ve o kalabalık tek bir şeye inanıyor. Yani tek bir doğruya inanıyorlar. Ve çoğunluk neye inanıyorsa o doğru olarak lanse ediliyor. O yüzden kimse de gelip seninle uğraşmıyor. Kimse de sana sormuyor. Kim ne diyorsa ona inanıyor.
Ama 2 yaş da çok da büyük bir yaş değil.
Ya problem yaş aralığı değil ki zaten. 13 yaşındaki bir kızın nasıl pazarlanabiliyor olması. Zaten Altınoluk gibi göt kadar bir yerdeyiz. Kim kime pazarlar abi? Gel pazarlayacak adam yok zaten piyasada, anladın mı?
Şu anda Doğa bütün nefretini kusuyor arkadaşlar.
Öyle bak ben senelerce çok şey oldum. Hani yara aldım demeyelim de darbe aldım. Çünkü yapmadığın şeyden yargılanıyorsun ve insanlar sana inanmıyor. Çevrendeki adamlar eksiliyor. İşte çok yakınım dediğin insanlar sana inanmıyor. Herkes neye inanıyorsa onlar da ona inanıyor ve senin çevrende kimse kalmıyor.
<laughs> Tek kalıyorsun.
Tek kalıyorsun.
Uzun vadeli hedeflerin var mı?
Uzun vadeli hedeflerim. Şimdi ben çok rahat bir insanım.
Hı hı.
Ama böyle çok insan dalga geçiyor benimle. Ben evlenmek istiyorum. Yani yuva kurmak istiyorum.
Çok güzel. Yani ilerisini düşünme.
Yani şey gibi değil hani 21 yaşındayım.
Yaşın kaç bu arada?
Ben Şubat'ta 21 oldu.
21.
Ama bu şey gibi değil. Hani işte iş kadını olayım hem çocuk hem kariyer gibi bir şey değil. Ben gerçekten mutlu bir aile kurmak istiyorum.
Çok güzel düşünüyorum.
Ve genç anne olmak istiyorum. Çocuğumla beraber büyümek ve yani şöyle bunun sebebi şu ben yani çocuğum böyle 15-20 yaşına geldiğinde ben 50 yaşında olmak istemiyorum.
Genç hanım. Evleneceğin erkekteki kriterler neler?
Diyeyim.
Tipe önem verir misin mesela?
Ya şöyle tipe önem vermiyorum diyen yalan söyler zaten. Çünkü
Namık Kemal.
tanımadığın insanı gördüğünde ilk önce görünüşüne Ya görünüşüne tav olursun. Kişiliğini, karakterini bilmiyorsun çünkü.
Bir de elektrik meselesi de var.
Aynen öyle ki bu elektriği de zaten ilk önce gördüğün zaman alıyorsun. Adamı tanımıyorsun çünkü nasıl biri olduğunu bilmiyorsun. Neleri sever, neleri sevmez bilmiyorsun. Görüntüsüne kapılıyorsun. <coughs> Görüntüsü eğer sana uyuyorsa tanımak istiyorsun.
Uyuyorsa.
Bu görüntüye inan, yani görüntü önemli değil diyen insanlar da bence şöyle, yıllarca arkadaşlık etmiş insanlar, birbirlerini tanıyan insanlar evlendiğinde görüntü ikinci planda kalır.
Yine ayrılıyorlar.
Çünkü tanıyorsun karşındaki insanı. Yani biz mesela atıyorum 5-6 senedir tanışıyor olsak ve birbirimizin her şeyini biliyor olsak belki aşık olabiliriz. Çünkü birbirimizi tanıyoruz.
Evet.
Yani senin bana uyan tür şeylerin, huyların olabilir, benim sana uyan huylarım olabilir. Ve bu biraz sonra böyle kıvılcımlaşmaya başlar. Allah'ım konuşamıyorum da.
Olsun, ben de çok yapıyorum.
O yüzden dış görünüş yani ikinci plan değil. Yalan söylemeyeceğim, değil.
Değil.
Ama çok da önemli değil.
Bir de konuşması da değil mi insanın? Mesela konuşması da önemli, muhabbet de çok önemli. İlk başta, ilk her şey ilk başta olması gerekiyor.
Ya muhabbet çok önemli zaten. Aynen ilk izlenim yani.
İlk izlenim çok önemli.
Ve zaten benim ilişkideki en önemli, hani benim için en önemli şeyler eğlenebilmek. Ya ben hayatıma aldığım insanla arkadaş da olsa, sevgili de olsa kesinlikle eğlenebiliyor olmam gerekiyor.
Her şeyi yapacağın için. Tabii ki.
Çünkü belki de karşımdaki insanla uzun yıllar geçireceğim. Bilmiyorum. O yüzden eğlenebiliyor olmam gerekiyor.
Evet.
Eğlenemezsem ne kadar uyarsa uysun gitmez bence.
Peki Almanya, Amerika ve Türkiye'de gördüğün yaşam arası farkı nedir?
Yani zaten ekonomi başlı başına çok büyük bir problem.
Bayağı bir.
Ama şöyle aslında. Türkiye'de bir polis mesela ne kadar maaş alıyor aylık?
6-7 bin. 6-7 bin alıyor.
6'yı buluyor. 6'yı buluyor.
Değil mi?
Amerika'da bildiğim kadarıyla yani abimden vesaire öğrendiğim kadarıyla 4 ay kaldım ben orada. Ama aslında hem abimi görmek için Seattle'da.
Amerika'nın neresinde? Amerika'nın?
Hem abimi görmek için hem de okul bakmak için gittim aslında.
Hı-hı.
Orada adamlar yıllık olarak hesaplıyor zaten maaşlarını. Yani biri sana ne kadar alıyorsun dediğinde aylık söylemiyor. Yıllık söylüyor çoğunlukla.
Yıllık.
Atıyorum diyor ki işte 50 bin dolar. <coughs> Ay, yıllık 50 bin dolar alıyorum. Ama adam 50 bin dolarıyla arabasını da alıyor. Her gün evine alışverişini de yapıyor. 100 dolarla etinden alkolüne işte ne bileyim abur cuburundan en dandik şeyine kadar alıyor.
Evin her şeyini karşılıyor.
Sen burada 100 lirayla hiçbir şey alamıyorsun.
100 lira şimdiki yani eski zamandaki 10 lira gibi düşün.
Hı.
10 lira 20 lira.
Biz işte benim doğum günümde şey dedik, kendimiz yapalım pastayı falan dedik. Pasta almaya şey malzeme almaya gittik. A101'e girdik. <laughs> Ondan sonra 100 lira tuttu. Yani 97 küsür falan tuttu. İçinde sadece pasta keki, işte krem şanti, krema, carçurt falan bunlar var. Yani normal günlük besinine dair hiçbir şey yok içinde. Hani eti, sütü, cart hiçbir şey yok.
Ha,
Sadece pasta malzemesi alıyorsun. Ve bu 100 lira tutuyor.
100 lira.
Orada hani sen bunu 5 dolara da yapıyorsun, 10 dolara da yapıyorsun.
Yani adamlar haftalık alışverişini, haftalık olmasa bile <coughs> 4-5 günlük alışverişini 100 dolara yapıyor. Almanya'da da adamların hani şeyleri değil, köle gibi çalışıyorlar. Burada hani yazın Almancılar geliyor ya.
Evet.
Biz işte şey diyoruz, adam işte gidiyor bir ay çöpçülük yapıyor, bir ay belediyede çalışıyor, geliyor 2 ay tatil yapıyor. Ama o adam o bir ayda gerçekten şey çok çalışıyorlar adam.
Bir Duster arabası kadar para kazanıyor. Bir Duster araba. Çok çalışıyorlar.
Aşırı çalışıyorlar.
Evet. Basketbola ne zaman başladın? Basketbola.
Basketbola ortaokul 3'te başladım.
Hmm.
Şey ilkokul 3'te başladım.
Kendin mi keşfettin yeteneğini yoksa seni mi keşfettiler?
Ya ben ilk başta ben bale yapıyordum küçükken.
Böyle.
7 sene bale yaptım.
7 sene.
Evet.
Vay be.
Sonra baktım bale bana göre değil. <laughs> Çünkü çok şey, çok kızsal bir şey.
Hmm.
Tabii ben o zaman da küçüksün zaten. Küçük kız çocuğusun. Yani herkes şeydi o zaman bale yapardı. Biz o zaman Edirne'de oturuyordum ben. Sonra ben voleybola başlayayım dedim. Voleybol oynayayım falan. Sonra babam dedi ki basketbol oyna. Niye voleybol oynuyorsun? Çünkü ben hep iriydim.
Hmm.
Zayıf olduğumda da iriydim. O yüzden dedi bunu kullan falan. Öyle başladık gitti.
Böyle gelirsin.
Aa, öyle başladık kodaman gibi gidiyor.
<laughs> Spor dışında yaptığın bir iş var mı?
Spor dışında yaptığım bu iş sayılır mı bilmiyorum ama İzmir'de fuarlara gidiyorum. Fuarlara katılıyorum. İşte model, tanıtım bilmem ne. Stand falan.
Hmm.
Bu işte şey oluyor. Gelinlik fuarı falan oluyor. İşte bazen ayak mankenliği falan yapıyoruz. <laughs> Sadece ayağımızı çekiyorlar, bize oturuyoruz.
Ya. Bu işi daha ne kadar yapmayı planlıyorsun?
Fuarı mı? Basketbolu mu?
Basketbol.
Basketbolu şöyle bu sezon bıraktım. Yani bu sezonu oynamayacağım. Ama devam eder miyim etmez miyim aslında çok bilmiyorum. Yani çok kararsızım bu konuda. Çünkü büyük bir sakatlık geçirdim birkaç sene önce.
Ne gibi sakatlık?
Sağ bacağım dokuz yerinden kırıldı. <laughs> Ya şey şimdi okul takımındaydım o zaman lisede.
Nasıl becerdin? Böyle mi atın ileri? İleri. <laughs>
Yarı final maçında diz kapağım kaydı. Sağ diz kapağım. Sonra o diz kapağım kayınca zaten artık alışmıştık. Hani şöyle yapınca şak diye oturuyor zaten yerine. Alışıyorsun. Sonra o diz kapağım kaydığında işte bağlarım falan zedelendi. Ama önemli bir şey yoktu çünkü zaten sürekli yapılıyor bu. Sürekli kayıyor.
Peki basketbol maçında böyle maç sırasında veya da pozisyonu kendi kendine böyle söylendiğin, küfür ettiğin oluyor mu?
Olmaz mı ya? Her an, her dakika. Yani kendine küfür ediyorsun, karşıdan adam hücum yapıyor. Hücuma gelirken küfür ediyorsun. Bak geliyor yine gümbür gümbür diyorsun.
Çok sert faul yapıyor musun faul?
Ya zaten basketbol başlı başına sert bir oyun. Çünkü full temas var. %100 temas içindesin.
Hı hı.
Sert olmama gibi bir ihtimali yok. Çünkü sert olmazsan zaten oynayamazsın. Öyle bir şey yani. O yüzden herkesin sürekli bir yerleri kırılıyor.
Anladım.
Benim bacağım kırıldı. Ertesi hafta arkadaşımın köprücük kemiği kırıldı falan böyle.
Köprücük kim nasıl kırılıyor?
Aynen.
Şöyle mi vurup?
Dirseğiyle buraya oturtuyorlar falan.
Allah.
Burası gitti paramparça. Hepimiz dökülüyorduk yani.
Allah'tan son maçlarda da bir şey olmadı.
Peki hiç imposter sendromu yaşadın mı?
Yaşadım.
Nasıl bir şey o? İlk defa duydum.
Imposter sendromu şu, yaptığınız işin yani gerçekten emek vererek, başararak değil de şansa dayalı yapmış olmanız gibi bir şey.
Hani olaylar şans eseri gelişti.
Aynen, hani şans eseri müdür oldum der gibi. Yani çalışarak, didinerek değil, başardım da müdür oldum değil de hani öyle denk geldi müdür oldum demek aslında bu. Yani şansa dayalı mertebe. Ve ben bunu yaşadım.
Senin başına hiç nasıl?
Şöyle daha A takımına çıkmadan önce yani şeyde maçtayız. Sadece benim maçta 3-4 sayım falan var ama benim savunmamdan yani benim oynadığım ligde benim savunmamdan kolay kolay adam geçemez. Yani bu şey değil hani övmek konu koymak değil hani gerçekten övünüyorum bu konuda çünkü gerçekten iyiyim.
Kodum oturturum. <laughs> İyi bir blok yapıyorsun yani. İyi bir blok yaparsın.
Ya benim savunduğum adam beni geçemez.
Geçemez.
Tutarım çünkü.
Hiç.
Çok zor. Yani geçenler var. Bu geçtiğimiz sezonda geçen çok adam oldu.
Helal olsun alkışladım falan. <laughs> Geldim yanına.
Ama hani şey çok şeydir yani. Gerçekten çok iyi savunma yaparım. O gün de o maçta 3-4 sayım falan var. Ama kimse geçemiyor. Yani ben işte savunmadayım, duruyorum. Benim önüme gelen adamlar geçemiyor ve karşı takımın antrenörü artık sinirleniyor. Benden kaçırıyor oyuncularını.
Merih Demiral gibi örnek.
Oyuncularını benden kaçırıyor. Bizim antrenörümüz de sürekli benim üstüme oynatmaya çalışıyor. Yani onları sıkıştırıp benim üstüme doğru gelmelerini sağlamaya çalışıyor.
Aa.
Bunu da görüyorlar kulüp başkanları falan. Yani aslında benim yaptığım hiçbir şey yok. Ben zaten normalde her zaman yaptığım şeyi yapıyorum. Ekstra bir şey yapmıyorum yani.
İlişkilerimde nasıl birisindir ilişkilerinde?
Arkadaş ilişkilerinde mi yoksa sevgili olarak mı?
Arkadaşlarını sonra sevgili olarak hani.
Tamam. Arkadaş ilişkilerimde nasıl biriyim? Ben çok dalga geçerim. Çok fazla dalga geçerim.
Yani kötü niyetli mi yoksa hani eğlence.
Hayır, eğlence amaçlı. Yani şöyle kimseyi yermem ama ölümüne dalga geçerim.
Evet.
<laughs> Kafa sallıyorlar.
Kaan da sevdiğini anlar herhalde ama <laughs> şey mi? İlişkilerinde peki?
İlişkilerimde de aslında biraz dalga geçen bir insanım ama bunun yan etkisini görüyorum. Çünkü ya aynen bazen onu kaçırabiliyorum ve şey karşımdaki işte erkek arkadaşım şey diyor işte sen beni ciddiye almıyorsun.
Yani tutturmak lazım değil mi kıvamı?
Lan oğlum alıyorum, alıyorum aslında.
Ciddi ol bana karşı baba. Benim yapımı ben böyle.
Ay alıyorum aslında. Sadece benim yani hayat mottom şudur. Dalga geçemeyen hayatta kalamaz derim ben her zaman.
Ya yakın çevren seni nasıl bilir?
Yakın çevrem beni nasıl bilir?
Yakın çevrem beni nasıl bilirsin?
Yakın çevreyi temsilen.
Nasıl bilirsiniz beni?
<laughs>
Kanka direkt tamamen ben Kaan Oğuz, Stof'un beatmaker'ım.
Kaan senle başlayalım.
İki tane beatmaker var gerçekten, stüdyo şefi. Diğeri benim. Ondan sonra konuya girecek olursak Doğa'yı eskiden beri tanıyorum. Kendine ait bir karakteri var. Ondan sonra diğer kızların yanında çok hani parlar o anlamda.
Arada kamera.
Ondan sonra kişisel hayatımda nasıl bir yeri var diye soracak olursan her zaman arayabileceğim fakat genel olarak aramadığım.
<laughs> İşte yok.
Ondan sonra Aynen.
Düşünürüm ama yapmam.
<laughs>
<laughs>
hayır hani başım sıkışırsa her zaman arayabileceğimi biliyorum fakat onu rahatsız edip hayatımdan uzaklaştırmak istemeyeceğim bir insan.
Ay, en son seçenek.
Burak.
Ben Burak.
Var ol evladım.
Mustafa'nın <laughs> menajerliğini yapıyorum. Ayrıca buradan da haberini vermiş oldum. Yakında açılacak breakdance kursunun da organizatörlüğünü yapıyorum. Doğa'ya gelecek olursak eğlenmesini bilen bir insan. Yani onunla beraber eğlenebildiğim için aslında ilk başında samimiyetimi kurdum. Hatta hızlı bir akşamda tanıştığım bir arkadaşım.
Çok anlık oldu zaten bizim samimiyetimiz.
Aynen tanışmamız.
Ne haber iyisen falan filan bitti.
Aynen, kan üzerine biraz yürüdü.
Gibi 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 aynen.
Gerçekten öyle oldu. Ben
Aynen.
Ama sıcakkanlı gerçekten ha.
sonrasında güzel süreçte gerçekten sıcakkanlı. Kendine söylediği zaten sohbeti de sarıyor kanka yani hani.
Sıcakkanlı yani. Evet bu gaz Ankara'ya giderdi o. <laughs>
<laughs> Dediği ortamda herhangi bir şekilde gerek huyuyla suyuyla olsun veya kendi anlattığı sohbetiyle, diksiyonuyla olsun ortama ayak uydurmasından ziyade daha çok kendini belli eden.
Ortama ayak uyduru.
Hani ortamdan aynen beraber eğlenebildiğimiz için hala dostluğumuz devam ediyor.
Yani ortam onu ayak uydurur.
O şekilde.
Orhan.
Helal.
Biz Doğa'yla lise yıllarından tanışıyoruz. Ya ben Stof'un patronuyum falan dememe gerek var mı? Yok yani.
Dedin zaten kanka.
<laughs> Şu an Kaan gergin anlar yaşıyor.
Top kim?
Stof bizim bir arkadaş kanka.
<laughs> Konuşuyoruz.
Yok onlar biliyorlar neyse. <laughs> Doğa'yla ben lise yıllarından tanışıyorum. Yani aynı döneme denk gelemedik ama çok isterdim gerçekten. Doğa şöyle bir insan. Yani ben o liseye başladığımda, demeyeyim geçtiğimde herkes tarafından bahsedilen bir insandı. Çünkü dikkat çeken bir insan. Çünkü ağırlı bir olan bir insan yani onların da dediği gibi. Sonra o kız benim dikkatimi çekti. Başardılar yani. Ondan sonra öyle takılırken falan filan kafe falan gidip gelirken tanıştık ve gerçekten hani ondan neden bu kadar bahsettiklerini anladım. Çünkü tam olarak bir insanın hani gördüğü zaman aklında kalabilecek bir insan.
Teşekkür ederiz.
Öyle yani.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
<clears throat> İlişkiyi bitirecek şeyler neler sana göre?
Hmm. Aldatılmak zaten başlı başına. Yani benim lügatımda aldatılmanın ikinci bir şansı yoktur.
Çok çabuk güvenir misin?
Önceden öyleydim, artık kimseye güvenmiyorum.
Neden? Yani bir hayal kırıklığı veya da geçmiş acı şeyler mi yaşadın?
Ya bu sadece ikili ilişkilerde değil, arkadaşlık ilişkilerimde de bu böyleydi. Önceden dediğim gibi çok fazla güvenirdim. Şu an kimseye doğru düzgün güvenmiyorum ve güvenmediğim için kaçırdığım çok fazla insan var.
Gelecekteki çocuğuna öğretmek istediğin şeyler neler?
Saygı, kesinlikle saygı.
Saygı. Başka?
Yani bu her yerimde var zaten.
Bu arada dövmelerin anlamını da merak ettim ben.
Ama dövmelerimin bir anlamı yok aslında. Sadece şurada bir fil var ve ben filleri çok severim.
Hmm,
Büyüklüklerinden ve çok duygusal olmalarından ve dünyanın en iyi kulaklarına sahipler zaten.
evet. En az bir kez denenmeli dediğin şey nedir sıra dışı?
Hmm.
Şey,
Uçaktan atlamak.
hayır, yamaç paraşütü.
Ha, iyi yaklaşmışım.
<laughs> Yamaç paraşütü gerçekten yani aslında çok sıra dışı değil ama ilk yapacak olan insanlar için gerçekten güzel bir şey.
<laughs> Yaptın mı sen?
Yaptım, bir kere yaptım.
Nerede? Kayseri Erciyes.
Antalya'da.
Ha, tutmadı. Antalya'da.
Antalya'da yaptım. Yani Babadağ'da 2000 metreden atladım. Gerçekten çok iyi. Mükemmel bir şey. Ve biz 3 kişi gittik ona. Giderken yolda şeye baktık. İşte yamaç paraşütünden ölen insanlar falan. Böyle kendimize psikolojik baskı yapıyoruz.
Tamam.
Girdik işte şey 2019'da 20 kişi var. 16 yaralanmış, 4 kişi ölmüş. Böyle bir haber var.
Ben de olabilir miyim falan. Tövbe estağfurullah.
Ondan sonra kendimizi tribe sokuyoruz. Oğlum ya düşersek ya bir şey olursa hani havadayız.
Korku var yani. Korku geldi.
Ya nasıl göt korkusu var biliyor musun? Hani şeysin, havadasın, iki kişisin. Yani arkanda hoca var, sen öndesin. Hani yapacak hiçbir şey yok. Yani düşmeye yaklaşsan ya da böyle düşme tehlikesi yaşasan falan kimse bir Allah'ın kulu kurtaramaz seni. Hiç kimse yok çünkü etrafında. Hani orada 100 metre ileride başka biri uçuyor, arkanda başka biri uçuyor falan. Ama iki kişisin. Hani adam hoca bile olsa o paraşütü böyle ikisini aynı anda yavaşça böyle yanlışlıkla çekse bile şak diye kapanıyor.
Hadi ya. Ama riskli yani.
Çok sıkıntılı aslında. Çok riskli ama aşırı derecede eğlenceli. Çünkü bir de şey uçurumdan kendin koşarak atlıyorsun o paraşütü havalandırmak için.
Haydi diye gidiyor.
Aynen, hani adam şimdi bağladı bize falan. Arkamda hoca var. Paraşütleri falan tutuyor. Rüzgarı bekliyoruz. Hani böyle bir anda bir rüzgar çıksa falan hop böyle gideceğiz.
Haydi bismillah.
Aynen.
En büyük korkuların?
En büyük korkularım yalnız kalmak. Yani bu şey çevremde ne kadar insan olursa olsun tek başıma kalmak. Ondan ben çok korkarım.
Tek başına.
Yani kimseyle görüşememek, işte kimseye hiçbir şey anlatamamak, kimseyle bir şey paylaşamamak, kimsenin bende bir şey paylaşamama durumu. Gerçekten tam anlamıyla yalnız kalmaktan çok korkuyorum.
İçine kapanırsın.
İşte zaten çok fazla dışa dönük bir insanım aslında.
Çok.
Bunun tam tersi olması beni çok korkutuyor. Bir anda böyle işte dediğin gibi içe dönük, asosyal, hiçbir şey yapamayan, hiç kimseyle görüşmeyen, hiç kimsenin de benimle görüşmediği bir insana dönüşmekten çok korkuyorum. Tam anlamıyla yalnız kalmaktan.
Peki hayatla ilgili tavsiyelerin, önerilerin var mı?
Dalga geçin arkadaşlar. <laughs> Gerçekten dalga geçemeyen hayatta kalamaz. Dalga geçin derken de millete salça olmayın yani. <laughs> O anlamda demiyorum bunu. Yani düşünün, insanları incitmeyin çünkü gerçekten ölüm var. Ve ölümü geri döndüremiyorsun hiçbir şekilde. En azından sen de ölsen ya da karşındaki de ölse, yani biri bir şekilde kaybetse bile içinde bir ukde kalmasın.
Programa geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Hakan Sapmaz Show'un sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.